Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Evet biliyorum, merakla bizi bekliyorsunuz. Saate bakıyorsunuz, bu saatte program girdi mi, girecek mi? Acaba bugün ne var diyorsunuz sevgili takipçiler. Evet, bugün sizlere ne anlatacağız? Toprak ve Tabiat programı mi? Acaba bugün ne var diyorsunuz sevgili takipçiler. Evet, bugün sizlere ne anlatacağız? Toprak ve Tabiat programında yine sizin duyduğunuz ama çok böyle ilgilenmediğiniz bitkilerden bir tanesi. Böyle son dönemlerde, hani bu programda son dönemlerde hep böyle yeni yeni bitkilere taşıyorum. Kitredir, şerbetçi otudur, stevia'dır, buna kadar kardeş kanı derken bugün de size e, şerbetçi otunu anlatacağız. Şerbet, şerbetçi otu bu. Çok hafif bir bitki. Şöyle baktığımızda, şöyle bakalım. Toprak Tabiat programında kendiliğinden yetişen bir bitki. Böyle doğal olarak yetişen bitkilerden bir tanesi. Bu her bölgede yetişir. Avrupa'da endüstriyel bir bitkidir. Bu şerbetçi otu e, hani bizde değil de belki bizde de vardır ama ben bu program olması sebebiyle söylüyorum. Buradan insanlara bilgi verirken hepsini vermemiz zorundayız. E, dolayısıyla da şimdi bu söylediğim yanlış anlaşılmasın. Bu e, hastalıklara da kullanılıyor ama farklı. Mesela e, yine bir anason. Anasonu biliyorsun, çocukta kullanıyor, yaşlı kullanıyor, rahatını kullanıyor. Şerbetçi otu da böyle kullanılan bitkilerden bir tanesi. Fakat endüstriyel bir bitki olduğu için yetiştirilen bitki Avrupa'da çok kullanılır. Firmaların birçoğunda e, şerbetçi otu olmazsa olmaz malzemelerden bir tanesidir. Yine aynı zamanda da tüy dökücü özelliğinden dolayı yine kozmetik sanayi sektöründe de önemli bir yere sahiptir. Bu endüstriyel bitki olduğundan endüstriyel amaçlı yetiştirilmektedir. Türkiye'nin Bursa, Bilecik böyle illerinde şerbetçi otu yetiştirilmektedir. Bursa'da vardır, Bilecik'te vardır. Bunun dışında da şerbetçi otunun asıl vatanı Doğu Akdeniz ülkelerinin olmasından dolayı da Türkiye'de de her yerinde yetişebilen, doğada kendi halinde ortaya çıkan bitkilerden bir tanesidir. Bunlara rastlamak mümkündür. Yaşı kullanılıyor. Bir de aktarlarda kurusu vardır. Aktarlarda özellikle şerbetçi otunun kurusunu kullanılır. Avrupa ülkelerinde bol bol yetiştirilmektedir. Bizde alternatif tıpta, tedavilerde genellikle şerbetçi otu kurusunu biz kullanıyoruz. Bu bizim sektör biliyorsunuz. Yani e, resmiyette alternatif tedavi olarak geçtiğinden dolayı bunu kullanıyoruz. Biz kabul ediyor muyuz? Kabul etmiyoruz. Çünkü bir, bir, bir maddenin asla alternatif olmaz. Bir aspirin yapacaksın, işte bir bitki kullanacaksın, bitkiye alternatif diyeceksin. Bu olmaz. Yani asıl madde alternatif olmaz. Ha, tabii genel anlamda kullanıldığı için hacamattır, sülüktür, e, bunun yanında işte bitkisel tedavidir. E, bu e, diğer uygulamalardır, e, masajdır, terapidir vesaire, bunların tamamına alternatif bir tedavi yöntemi diyorlar. Bu Temmuz ve Ağustos aylarında yetişen, taze yetişen şerbetçi otu bu aylarda toplanarak bölgede kurutulur ve aktarlara satışı sunulur. Şerbetçi otu ve tohumu, şerbetçi otu e, fidesi bu yetiştiricilerin ticari olarak yaptığı ürünlerden bir tanesidir. Velhasılı kelam bu ticareti boyutu. Bizdeki e, kapalı bölümlerde tohumu vardır. Bir de otu vardır. Dahil olarak Roleses diye adlandırılan bu familya bitkisidir aslında. Bu Roles diyorlar bunu. Rosales ola bu adlandırılıyor. Şerbetçi otunu, e, çiçeği, bunun birçok anlamda vardır. Ha biz de şimdi gelelim faydalarına. Bunun kozalak olarak da kullanıyorlar. Renkteki işte bu sarı var ya, sarı olması kozalak da adlandırıyorlar. Birçok ismi var. Sarımsı, yeşilimsi, dişi, erkeği adlandırılır falan, böyle birçok şey var. Şerbetçi otunun faydalarına bakalım. Biz e, ne yapabiliriz? E, ilaç sanayinde de kullanıldığından dolayı biz kendi bölümümüzle ilgilenmiş olacağız. Faydalarını şöyle söyleyelim ben size. Önemli vitamin, mineraller içerir. Barındıran önemli C vitamini açısından önemli ürünlerden bir tanesidir. C vitamini yönünden çok önemlidir. E, şerbetçi otu çayı aynı zamanda magnezyum, potasyum içermektedir. Özellikle potasyumdan dolayı da yine böbreklere taş, kum ne varsa destekler. Güçlü bir antioksidan olarak bizim sektörde kullanılır. Yani aktar sektöründe, bizim aktar sektöründe dediğimiz zaman e, burada kullanılır. Yine şerbetçi otunun e, çayı amino asitler bakımından çok zengindir. Bu özelliğinden dolayı da e, çok kullanılma sebepleri arasında geliyor. Bunun yanında uyku bozukluğu, uykusuzluğu gidermek için yine kullanılır. Sinir stresi azaltmak için aynı şekilde, ben hızlı geçiyorum anlarsınız diye. Sinir stresi azaltmak için karışımlarda mutlaka kullanılır. Hani stres karışımı var, sinir stresi var, ben de uyuyamıyorum falan. İşte sarı kantarondur, karabaştır, melisadır gibi karışımlarda şerbetçi otu mutlaka sinir stresi azaltarak rahatlamaya yardımcı olur. Şerbetçi otu kendi içinde bulunan bir alkolik maddeler var buna. Ondan dolayı seyahat sırasında uyumaya e, imkan tanır. Yani şimdi bunu nasıl söyleyeyim? Aslında alkol değil ama içindeki bu alkolik maddelerden dolayı haram değil. Ne yapıyor? Seyahatte uyumak istiyorsanız yola çıkmadan önce bir bardak şerbetçi otu içilebilir. Bunları niye söylüyorum? Çünkü her şeyin bir alternatifi olarak size bilgi vermek zorundayım. İşte ben zencefil alamıyorum, şunu yapamıyorum, onun yerine ne kullanayım? Yine bayanların olmazsa olmaz bitkilerinden bir tanesidir. Çünkü hele bu adet, menopoz, depresyon, anksiyete gibi durumlarda yine aynı şekilde bayanların E, sinir sisteminde çok etkilidir. Çünkü malum e, daha çok bu durumlarda bayanlar muzdarip olduğu için hele o adet dönemlerinde mutlaka sinir sistemini düzenlemeye yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenler. Hatta menopoz döneminde içilmesi gereken bitkilerdendir. Menopoz çayı da yine aynı şekilde verilir. Hatta strese bağlı iştahsızlık probleminiz varsa, sinir, sinir, sinirsel bir yemek yememe, sinir, bazı insan sinirlendiği zaman mideye vurur. Kasılır, iştahtan kesilir, üzülür vesaire. O zaman ne yapacak? Şerbetçi otu içecek. Mide ağrısını azaltır. Romatizma, eklem ağrılarında etkilidir. Ne böbrek ağrınız varsa, bazı böbrek ağrıları böyle çok şiddetlidir ki doğum sancısı gibi derler böbrek ağrılarını. O ne yapmış? O zaman ne yapacağız? Bu şerbetçi otundan faydalanmış olacağız. Yine enerji verir, vücuttan ödem atmaya yardımcı olur, uykusuzluk problemlerimizi gidermede destek olur, stresi azaltır, adet düzensizliğini çözmeye yardımcı olur. Bakın ben sırayla hızlı şekilde sayıyorum. Niye hepsini size anlatayım ki içinde belki size yarayan bir durum oluşur. Aklınıza şerbetçi otu gelsin, bunu kullanın. Bu var. Ama birçok aktar şerbetçi otunu çok böyle kullanmaz. Yani en kolay bitkiler nelerdir? E, bir civan perçemi, e, bir melisa, bir kantaron, bir karabaş, adaçayı gibi böyle hızlı pratik şekilde. Ama şerbetçi otu da bize lazım olan. Bunu macun da yapıyorlar. Yani macun da çok önemlidir. Yine aynı şekilde e, hani bu yeni dönemde başlayan adet sancılarının azalmasına yardımcı olur. Bu da e, yine menopozda sıkıntı, strese bağlı ter basması yaşıyoruz. Biliyorsun bayanların en çok muzdarip olduğu durumlardan bir tanesi yine menopoz dönemi. Çok sancılı ve sıkıntılı geçer. Allah yardımcısı olsun. Zor bir süreç atlatılır. O dönemde yine şerbetçi otu kullanılması gerekiyor. Çünkü o stresi azaltmak, rahatlatmak amaçlı mutlaka şerbetçi otundan destek almış olacağız. Midemizde kramp var, ağrı var, ee, geçmeyen bir ağrı var. Destek amaçlı yine ne yapmış olacağız? Şerbetçi otundan faydalanmış olacağız. Program başında söyledim. Uykusuzluk problemi olan insanlar vardır. Yani yattığı zaman uyuyamaz. Hani benim söylediğim şeye benziyor. Hani tren hikayesi var ya, hani siyasilerin durduğu zaman otomatik kapısı açılıyor, böyle şaka konusu da oldu. Hani bazı insan gerçekten kafasını yastığa koyar koymaz gider. Hemen gider. Ha, bazısı vardır. İşte uzun zaman böyle düşünür, dalar, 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 bekler, bekler.
Ne yapar? Uyuyamaz. İşte bunlara bir şerbetçi otu kullanmasında fayda vardır. Çünkü vücutta ödem oluşur bazen. İstemediğimiz şekilde ne yapar? Vücudumuz su tutar. Atamayız suyu vücuttan. Ödem yapar. Ne yapacağız? Şerbetçi otu içeceğiz. İşte göstereyim böyle. Şerbetçi otu çok hafif bir bitki zaten. Vücuttan ödemi yapmaya, idrar söktürmeye yardımcı olur. Yine bir özelliği var. Hani günlük kırık halimiz olur. Enerjimiz düşük olur. Hani si enerji diyorlar, böyle düşük bir enerji e, sahibi oluruz. Günde bir bardak içersek o enerjiyi arttırır, enerji verir. Strese bağlı bir enerji düşüklüğü yaşıyorsak. Malum piyasayı biliyorsunuz. Ee, yaşıyorsunuz. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı var. Kiminin çocuğuyla, kiminin eşiyle, kiminin e, annesiyle, kiminin babasıyla, kiminin geliniyle, kiminin kaynanasıyla, kiminin çocuğuyla, kiminin alışverişle, kimi ekonomik, kimi maddi, kimi manevi derken bu dünya imtihan dünyası. Herkesin bir sıkıntısı var. Allah-u Teala da böyle alternatifle yaratıyor işte böyle. Aktarı size örnek gösteriyor. Bak gönderiyor televizyona. Anlat diyor. Bunlar faydalansın. Bir şerbetçi otu içsin. Rahatlasın. Belki vesile olacağız. Romatizmal ağrılarımız vardır. E, iltihaplı eklem romatizmalarımız, romatoid artrit. Bunların azalması için ne yapar? Yine şerbetçi otu faydalıdır. Hele bu rahatsızlık çok ağrı sancı getirir. Bazen kışın çok etki yapar. Şiddetli ağrılara sebep olur. Bunları hep konuşacağız inşallah programlarla beraber. Biz velhasılı kelam şöyle söyleyelim. Şerbetçi otu sinir sisteminin tamamında etkili olan ürünlerden bir tanesidir. Bunun yanında vücudumuzun mide problemleri ve kan dolaşımıyla alakalı, yani kandaki iltihap vesaire, güçlü bir antioksidan olması sebebiyle de kanla ilgili işte iltihabi rahatsızlıklarımızda yine destek alacağımız bitkilerden bir tanesidir. Böyle çok anksiyete, depresyon, düşünce bozukluğu, işte seyahatte uyuyamama gibi durumlardan faydalanmış olacağız. Yani bunun yanında işte içerdiği maddeler magnezyum gibi, e, potasyum gibi değerlerinden dolayı kullanmamız gereken bitkilerden bir tanesidir diyoruz sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler. Yine bir programın sonuna geldik. Ve bizden buraya kadar. Allah-u Teala bizlere de sizlere de sağlık, sıhhat, afiyet versin. Yani her programın sonunda dua etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu iş önemli. Program başında Besmele ile başlıyoruz. Yine e, diyoruz ki e, Besmele ile başlasın. Yani Fatiha ile bitmiş olsun diyoruz sevgili dostlar. Ne yapalım? E, başka bir programda yeniden bilgi olacağız inşallah. Birlikte olmaya gayret edeceğiz. E, ola ki sürçülisan ediyorsak affola. E, eksiğimiz veya yanlış bir hatamız varsa da yeniden sizlerden af diliyoruz diyoruz. Yeniden başka bir Toprak Tabiat programında görüşme dileğiyle sizlere sağlık, sıhhat, esenlikler, hastalıklarımıza acil şifalar diyerek hastalarımıza da acil şifalar diliyoruz ve size Allah'a emanet.